Haluk Levent'in videosunda bahsettiği projenin coin'i 105 dolardan 1 dolara kadar düşüp %99'luk bir düşüş sergilemişti. Bunun ardından Haluk Levent'ten bugün bir açıklama geldi.
Bir proje başlatmıştık Samandağ'da Sörf Merkezi projesi. Ve bununla beraber Nigella World'ün organik tarımla ilgili yaptığı çalışmaları, çörek otu üzerine çalışmaları, bununla ilgili de ben işbirliği yaptım. Bu işbirliği esnasında benim yayınladığım video onların coin sayfalarında da yer almış. Ben hiçbir zaman coin reklamı yapmadım. Bunu da biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ama bazı insanlar bunu coin için yatırım diye düşünmüş. Doğal olarak aslında düşünebilir. Onları da suçlayamıyorum. Ve bu konu önüme düştükten sonra mağduriyetler oluşunca, coin rakamı yukarılardan aşağılara düşünce Nigella World yetkilileriyle bugün görüşme yaptım.
Proje 10 gün içerisinde çok güzel şeyler açıklayacaklarını söylemiş ve de beklemede kalın diye ekleme yapmış. Haluk Levent ise kendi üzerime düşeni yaparım ve de bu coin'den zarar edenlerin zararını karşılayacağını söyledi. Sizce 10 gün sonra proje tarafından ne açıklanacak ve de fiyatlar 1 dolardan nereye kadar yükselebilir? Benim fikrimi merak edenler de yorumlara coin yazıp takipte kalsın. Video olmasa da story şeklinde bir proje inceleme videosu yapabiliriz.